Hello, selam herkese. Evet, canlı yayın başladı. Maalesef YouTube'da bir sorunumuz. Herkese merhaba. YouTube'dan da bağlanmaya çalışıyorum. YouTube'da bir sorun var. İzin verin. YouTube'da bağlamaya çalışıyorum. Evet, internette bir sorun oluyor. Herhalde yağmur. İstanbul'da nasıl yağmur var biliyor musunuz? Çok yağmurlu bir İstanbul gecesinden hepinize merhaba. Keyifli, sımsıcak, güzel bir sohbet yapacağız inşallah. YouTube'u bağlamaya çalışıyorum canlı olarak ama sanırım internette bir sorun var. YouTube bir türlü bağlanmıyor. İnşallah bağlanabilirim. Ne yapıyorsunuz canlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Çok özledim ben sizi. Siz de özlediniz mi beni? Yazın bakayım, daha sonra okuyamayacağım. Kimler özledi beni? Öpücüklerini göndersin. El salla Zeynep, Sonay. Sonaycığım merhaba. Herkese merhaba. Güzel bir yayın yapacağız inşallah. Şu şeyi bağlamaya çalışıyorum maalesef. Ekipten birisi beni izliyor mu? Sercan, Sercan, Sinan, ekip. Buradan yazın bana lütfen. Instagram izliyorsanız YouTube bağlanmıyor. Sorun var. Yorumları kapatın şimdi. Yorumları asla kapatmayacağım. Asla kapatmayacağım. <laughs> Yorum nasıl kapatılır bilmiyorum, biliyor musun? Çok, ben de seni çok özledim Gülistan. Hepinizi çok özledim. Çok özledim. Ee, çok güzel bir sohbet yapacağız. Yine bir sürü bir sürü bir sürü notlar aldım, çıktılar aldım. Hepinizin sorduğu soruları buraya çıkardım. Ama şu anda YouTube'da ciddi bir sorun yaşıyorum. Ee, YouTube sayfası yüklenmiyor. Şu YouTube'u bir bağlayabilirsek çok güzel olacak. Çünkü YouTube'dan da beni bekleyenler var. Tekrar şuradan artı go live. YouTube ilk canlı yayınım olacak. Hadi bana oradan şans dileyin. Bütün dualarınızı yollayın şimdi. İyi enerjilerinizi ve dualarınızı yollayın. Haleti Ruhiye sohbetleri. Haleti, e, haleti, haleti, Haleti Ruhiye sohbetleri bunların adı. Hale ruh hallerini ti'yi alacak. İçinde hale var. Haleti Ruhiye sohbetleri bir. Artık bir seri halinde olacak bu. Ve next diyoruz. Tamamdır. Dua edin. Hepiniz dua edin. Dua edin. Şimdi go live. Lütfen YouTube bağlan. Yalvarıyorum bağlan YouTube. YouTube'da da çok bekleyenim var. Hiç kimseye hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Hadi bakalım. Eğer bağlanamazsak yapacak bir şey yok. Ee, şey yapacağız. Sadece Instagram'dan devam edeceğiz. Sercan, Sinan. Sinan beni izliyor musun? Yorumlara bir şey yaz lütfen.
Tekrar tekrar sayfayı yeniliyorum ama YouTube bir türlü canlı yayına girmiyor. YouTube beni yarıda bıraktı. Ama siz bırakmayın. Hala doksan kişisiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, daha fazla uğraşmayacağım sanırım. Arada bir tekrar buradan denerim. Maalesef e, hem buradan hem de YouTube'dan izleyeceğim. Evet Gülistan, çok teşekkür ediyorum. Bir müddet sonra söyleyeyim. Sadece YouTube'dan yayın yapıyor olacağım. Instagram'dan yapıyor olmayacağım. O yüzden şimdilik eş zamanlı yayın yapıyorum. Ee, ama sadece YouTube'dan yapıyor olacağım. Ayağınızı, gözünüzü, gözünüzü ayağınızı değil, gözünüzü, kulağınızı YouTube'a alıştırın. Maalesef YouTube şu an açılmıyor. Ee, ben sohbetime başlıyorum. Tamam mı? <laughs> Ee, çok güzel sorular sormuşsunuz. Ee, yine hepiniz böyle içinize dönüyorsunuz. Kendinizi sorguluyorsunuz. Ee, aşkla ilgili sorular gelmiş. Ee, aşk konuşacağız. Ee, kilo ve kilo vermeye karar vermek, kilo verememek ve yüksek kilo ile ilgili birçok e, soru gelmiş. Negatif duygularla baş etmekle ilgili sorular gelmiş. İşte kendini sevmek, öz sevgi, bununla ilgili birçok soru gelmiş. Hastalıklarla ilgili sorular var. E, iki tane hastalığı bu akşam e, birlikte bakacağız sebeplerine. Hayır diyebilmekle ilgili bir şey gelmiş. Çok güzel bir birisi. Birisi birine çok net hayır demiş. O yüzden de vicdan azabı çekiyor. Böyle perişan, çok üzgün. Bununla ilgili ne yapabilirim diyor. Ee, bir de kısır döngü içindeki olaylar var ve böyle şöyle ismi kapayım. Şöyle ismi kapayım. Bunun gibi de bakın gördünüz mü? Çıktılarını alıyorum. Screenshot yapıp çıktılarını alıyorum. Hepinizin soruları burada bekliyor. Sırayla sorularınıza cevap vereceğim. Son kez bana kızmayın. Arada böyle yapacağım. Şu e, şeye tekrar bir giriyorum. E, YouTube'a tekrar gireyim. Orada çünkü bekleyen bir kitlem var. Sizin gibi onlar da beni bekliyorlar. Hayal kırıklığına uğratmayalım. Ee, canlı bir yazıyorum. Bu sefer uzun uzun yazmıyorum. Sizi bekletmek istemiyorum çünkü. Tekrar deneyelim. Smile. Gülmediğim için olabilir mi? Güldüm. Canlı bir go live. Haydi bakalım, haydi bakalım. Allah'ım lütfen, ya Rabbim lütfen, ya Rabbim lütfen yalvarıyorum bu sefer bağlansın. Ne olursun ya Rabbim lütfen bu sefer canlı bağlan. Ne olursun. Hayır dedim diye annem bile küstü. Ya Nilgün, oluyor böyle şeyler biliyor musun? Ama çok iyi yapmışsın. Ben canım anamı, ay unuttu şimdi bu akşam izlemiyor ya, rahat rahat anlatayım. Ben annemi zona ettim kız anneme hayır dedim diye. Hiç unutmuyorum. Şimdi annem benim öğretmen. Emekli öğretmen <laughs> ve hani e, Öğretmen çocuğu olan varsa bilir, benimki yetmiş beş yaşında, bu e, Atatürk dönemi öğretmenlerinden, eli maşallardan, sert olanlardan yani. Tamam mı? Kontrol eder, neyi nasıl yapacağını hep söyler. Ee, ve böyle hamileyim, bir şey konuşuyoruz. Kızımın e, büyütülmesiyle ilgili böyle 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 yapacağım, şöyle şöyle yapacağım. Hop dur bakalım dedim. Kız benim kızım, ben istediğimi yaparım. Sen anneannesisin. Her zaman seversin, başımın üstünde yerim var ama burada onu nasıl yetiştireceğim konusunda kuralları ben belirleyeceğim. Sen değil dedim. Hop dedim, kadıncağız zona oldu. Ama ben en büyük hayırı söyledim ve şu an benim en iyi arkadaşım hayatta kim biliyor musun? Annem. Annemle ilişkimiz muhteşem. Konuşmadığım gün nasıl burnumda tutuyor. Her gün Skype'tan, WhatsApp'tan konuşuruz. Hiçbir şey yapamasak da telefonla konuşuruz. Çünkü artık sınırlarımızı biliyoruz. Çok sağlıklı e, sınırlar içerisinde yaşıyoruz. Annem geliyor, sırasında bir ay bende kalıyor. on günden daha fazla kalmayı sevmiyor. O da kendi evini ve hayatını özlüyor. Ama bir ay bile kalsa bu evde, bu evin kurallarını ve yürüyüşünü benim belirlediğimi biliyor. Bana çok destek oluyor. Torununa bakıyor. Birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Ama sınırlarımızı aşmıyoruz. Ben de saygı sınırlarımı aşmıyorum. Onu üzmemek için elimden geleni yapıyorum. Ben de sınırımı aşarsam o da bana höt diyor yani. O da bana hayır diyor. Ve karşılıklı olarak sevgi ve saygı içinde gidiyoruz. Hayır diyebilmek o anlamda çok acayip. Gelen bak danışanım şöyle bir olay anlattı. Efendim bir arkadaşı ihtiyacı yokmuş, lüks için bir araç alacakmış. Araç alabilmek için böyle işte bu kaç sekiz dokuz bin lira mı ne borç istemiş ondan. Ve diyor ki biliyorum borcuna da sadık kalan birisi değil ve yani çok ihtiyacı da yok, lüksünden alıyor bu aracı. Benim de kenarımda birikmiş bir dolarım var ve şu an dolarımı bozup ona borç vermek istemiyorum çünkü ödemeyeceğinden korkuyorum. Ben ona hayır dedim. Ee, işte bu yüzden kendimi çok kötü hissediyorum. Acaba yanlış mı yaptım? İşte onu kırdım mı? Beni şu an dinliyorsan helal olsun sana. Kesinlikle kendinizi riske atmamalısınız. Her zaman hayır deme lüksünüz var. Karşınızdakini, karşınızdakinin hakkını yemediğiniz sürece hayır deme lüksünüz var. Burada tek taraflı bir şey var. Burada bir şey istenmiş ve karşılığında alamama ihtimaliniz de var. Bu noktada hayır demek en doğru kararmış. Güvenmiyormuşsun. O yüzden sınırınızı belirleyeceksiniz. Hayır arkadaşım. Ha ben çok eminim bu bana yazan arkadaş, o öbür arkadaş bir hastalık için ve gerçek bir ihtiyaç için isteseydi kesin bozdurup verirdi o parayı. Ve hiç böyle vicdan azabı çekmez, hatta mutlu olurdu. Öyle biriydi. Çok detaylı bir mesaj yazmış. Okuduğumda onu anladım. Ama lüksü için istediği için hayır demiş. Çok doğru bir şekilde süzgeçten geçirmiş ve çok doğru bir şekilde hayır demeyi başarmış. İşte ben de zamanında anneme çok doğru bir sınırda hayır dedim. Ee, yani şu annelere hayır diyebilmek <laughs> Değil mi? Ders çalışmak için yayından çıkmak zorundayım. Kaydederseniz izleyeceğim. Kaydetmeye çalışacağım. Ben bu işlerde birazcık şeyim, böyle acemiyim. Tamam mı Canancığım? Kaydedip I G T V'ye koymaya çalışacağım. Çünkü maalesef YouTube'da da olmadı. En azından burada olsun. Ee, kaydedip koymaya çalışacağım. Ee, inşallah beceririm. Sen de izlersin. Ama annelere hayır meselesi diyordum. Tik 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 tik. Birazcık insanı korkutuyor. Çünkü e, bizim kültürümüzde anneye bağıramazsın, anneye babaya kızamazsın, anneyle babaya kıramazsın diye bir şey var. Ya anlıyorum tabii ki yaşlılarsa kırma, kızma, üzme ama kendini de üzme. Bir noktadan sonra artık büyümen gerekiyor. Büyüyebilmek demek, ben anne olacaksam artık ben de annemle göbek bağımı kesmem gerekiyor. Benim de bir kadın olmam gerekiyor. Ben hala küçük kız çocuğuysam, annemin küçük kız çocuğuysam ben kendim anne olamam. Siz birer birey ve yetişkin olmak istiyorsanız, özgürleşmek istiyorsanız anne ve babalarınıza onları kırmayacak şekilde düzgün bir usulle hayır demeyi öğrenmeniz ve sınır koymayı bilmeniz gerekiyor. Ancak bu sınırı koyarsanız o zaman keyifli bir biçimde karşılıklı bir denge içerisinde sınırları aşmadan mutlu bir biçimde yaşayabilirsiniz. Ama kolay bir şey değildir. Evet, hasta edebilirsiniz, üzebilirsiniz, küsebilirler. Ee, ki küsmek verilebilecek en kötü ceza bir çocuğa, duygusal şiddet. Ama güçlü durun, sıkı durun, e, istekleriniz karşısında e, kendinizi doğru ifade edin. Onlar da sizi böyle kabul etmek zorundalar. Sonuçta evlatlarısınız. İnanın ne yaparsanız yapın aileler sizi böyle kabul eder. Haydi gelin şimdi aşktaki sorulara. Birisi demiş ki aşkta ne istediğimi bilmiyorum. Aşkta ne istediğini bilmiyorum. Ben bunu nasıl aşabilirim ve ne yapabilirim? Aşkta ne istediğini bilmemenin sebebi kendini tanımıyor olman. Aslında kendini bilmemen. Sen yani bu ne gibi? Yumurtayı nasıl sevdiğini bilmiyorsun. Hangi cins yumurtayı sevdiğini bilmiyorsun. Aslında sen kendin neyi sevdiğini bilmiyorsun. Haşlanmış mı seviyorsun? E, rafadan mı seviyorsun? E, işte tereyağında mı seviyorsun? Kaşarlı omlet mi seviyorsun? Menemen mi seviyorsun? Sucuklu mu seviyorsun? Sen aslında kendini tanımıyorsun, kendi zevkini bilmiyorsun. Yani aşkta e, ne istediğini bilmemen tamamen kendini tanımıyor olmandan geliyor. Bunun için önce kendini tanıma yolculuğuna çıkman gerekiyor. Yani ben kimim? Ben nelerden hoşlanıyorum? Ben bir ilişkide ne bekliyorum? Bir ilişkide ne paylaşırsam, ne olursa ben mutlu olacağım. Bütün bu soruları sorup böyle bir yolculuğa çıkman gerekiyor. Bu da uzun sürebilecek bir yolculuk. Bunları yavaş yavaş keşfetmen gerekiyor. Yani bir gözünü kapadığında böyle mutlu olduğun bir ilişkiyi düşündüğünde neler var kafanda?
E, neleri görüyorsun? Neler senin yüzünü güldürüyor? Neler iç huzuru veriyor? Neler seni mutlu ediyor? Bunları bulduğunda aşktan ne istediğini biliyor olacaksın. Yani aşktan ne istediğini bilmiyorsan bil ki sen kendini tanımıyorsun, kendini ne istediğini bilmiyorsun. Kendini tanırsan aşktan ne istediğini de bilirsin. Ee, bir diğer mesaj, arkadaş iki kere ciddi aşk acısı yaşamış, çok fena. Ama diyor ki ben iki kere hayatımın aşkını buldum ama ikisinde de büyük hayal kırıklığına uğradım. İkisi de büyük facia oldu. Ne aşk arayın ne meşk arayın diyor. Tamam. Şimdi bir kere bir kere ikisi de faciayla sonuçlanmışsa zaten hayatının aşkı değil bunlar. Tamam, bunu kafana sok. İkisi de faciayla sonuçlanmışsa hayatının aşkı değil. Ve sen e, bunlardan ders almamışsın ki tekrarlanmış. Şimdi burada önemli olan şu, sen iki tane yanlış seçim yapmışsın. Bunu kabul edeceksin. Hayatının aşkı değilmiş onlar. Hayatının aşkı olduğuna inanmışsın. İki tane yanlış seçim yapmışsın ve bunlar da facia ile sonuçlandığına göre burada iki tane sağlam ders varmış alman gereken. Bu iki sağlam dersi aldıktan sonra bunları tekrarlamamak üzerine tekrar yeni bir yolculuğa çıkmalısın. Asla pes etmemelisin. Sadece iki tane yanlış hata yaptın diye tekrar mı bir şey yapmayacaksın? Mümkün değil. Yani böyle yaşayamazsın. Hata yapmaktan korka, korktuğun için tekrar kötü olacak diye bundan sonra bir ilişki mi yaşamayacaksın? Kendini aşka mı kapayacaksın? Hayır. Eğer geçmişte yaşadığın iki facia, muhtemelen hissiyatım şu, suçu onlara atıyorsun ve muhtemelen onları suçluyorsun. Her şey onlar yüzünden oldu. Taka kuka onlara kötü diyorsun. Tahmin ediyorum. Ondan sonra çünkü aşk meşki tamamen kapatmış. Oysa sorumluluk al ve bak bakalım senin o iki faciada payına düşen neydi? Sen neyi yanlış yapmış olabilirsin? Veya hadi suçlamayalım, hoşuna gitmeyebilir. O ilişkide sen neyi farklı yapsaydın ilişki belki faciaya dönmeyecekti. Veya o ilişki hiç olmayacaktı. Öyle bir başlayacaktı, hemen bitecekti. Neyi hatalı yaptın, neyi farklı yapsaydın böyle olmazdı. Bence kendine bunu sormalısın. O zaman faciaya dönmez. Kendini aşka kapama, hatalarından ders al. Ha, şimdi bakın bu çok güzel. İlişkide eminim birçoğunuz bunu yaşıyor. Ben de yaşadım geçmişte. Bazen hala böyle yeni biriyle tanıştığımda inan bana yıllardır çalı, Çalışıyorum kendi üstümde. Ben hala bazen hissedebiliyorum. Bir ilişkide kendini yetersiz hissetmek, yeteri kadar güzel değilim ya da akıllı değilim, eğitimli değilim, komik değilim, ilgi çekici değilim. Kendini bir ilişkinin içinde yetersiz hissetmek. Diyor ki aslında önce diyor şimdi hani hayatının aşkını nasıl bulursun isimli videom var ya şeyde e, YouTube'da, onu izlemiş, ona istinaden yazmış. Diyor ki ben hayatım, yani hak ettiğim muhteşem bir aşk önce çekiyorum hayatıma diyor. Onu buluyorum diyor. Ondan sonra bir müddet sonra ya ben yetersizim, ben buna yetmiyorum diyorum diyor. Ve ondan sonra ilişki bitiyor diyor. Şimdi bu tamamen senin kendinle ilgili yetersizlik duygun. Yani kendine yeteri kadar güvenmiyorsun. Özgüvenin eksik. Kendini yeteri kadar sevmiyorsun. Bunun için yapman gereken şey kendini nerede eksik ediyorsun, eksik hissediyorsun bir onlara bakmak lazım. Ve kendini sevmek için neler yapabilirsin? Ee, sevgi reçetemi oku, dinleyebilirsin YouTube'dan bolcana. O sana eminim çok iyi gelecektir. Öncelikle kendini olduğun gibi kabul etmelisin. Bak diyor ki birisi ö, ö, kendimizi hatalarımız ile nasıl kabul ederiz? Zaten dava, olay kendini hatalarınla kabul etmek. Yani kendini bok yanlarınla kabul etmek. Ben öyle diyorum, <laughs> anladın mı? Taka tuka yanlarınla kabul etmek. Bir kere şunu baştan bilin. Dünyada mükemmel insan yok. Var mı? Şurada yazın. Dünyada Sercan Kesen, seni görüyorum. Evet, YouTube'a giremedim. Bir şey öneriyor musunuz bana? Benim ekip bu. Ekip oradan el sallıyor. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. YouTube'a girmeyi deneyeceğim. Bir daha arkadaşlar. Lütfen kalın. Buradan bana uyarı geliyor. YouTube'a girmeye çalış. Ee, kendimizi hatalarımızla nasıl kabul ederiz? Onu anlatacağım. Dava zaten kendinizi hatalarınızla kabul etmek. Güzel yanlarımızla kabul ederiz ki. Şunu YouTube yayını yapılacak cihazı farklı bir ağa, örneğin mobil bir ağa bağlar mısınız? Bağlayamam. Şu an canlı yayınım gidecek. Bağlarsam telefondayım. Sercan, bağlayamam. <laughs> Deniyorum, yok. Olmuyor. Yan taraf kullanıyor mu acaba ya? Beni bekleyin ya. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. YouTube kullanıyor musun? İnternette misin? Tamam, internet kullanma. Ay kapını kilitlemişsin ya. Hayret.
Merhaba, geri geldim. Beklemişsiniz. Teşekkür ediyorum. Çözemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Maalesef bu hafta YouTube'da canlı yayına söz verdiğimiz halde giremedik. Şimdi en son <laughs> Avrupa yakası diyor. Şimdi en son ne dedik? Kendimizi hatalarımızla kabul etmek. Zaten kendimizi hatalarımızla kabul edersek ancak her şey doğru. Şimdi dünyada mükemmel insan yok. İnan bana yok. Hiç kimse mükemmel değil. Herkesin mutlaka <laughs> eşinizin telefonunu vermez mi size acaba? Eşim uyudu, çok yorgun, içeride uyuyor. Şimdi gideceğim, telefonu alacağım, bağlanacağım. Boş verin ya, Instagram'dan birlikte yapıyoruz. Tamam, geçti bitti, bu hafta YouTube yok. Konu kapanmıştır. Sadece Instagram'dan biz beraberiz. <sighs> Konuyu tekrar anlatacağım. Dünyada mükemmel insan yok. Bu gerçeği kabul edersen çok rahatlarsın. Dünyada mükemmel insan olmadığına göre hepimizin bir e, kusuru var demektir. Bir hatası var demektir. O zaman baştan şöyle yaslan. Abicim benim kusurlarım var, benim hatalarım var, benim de insanları sinir eden yanlarım var, benim insanı zorlayan yanlarım var, ee, ne bileyim ben e, milletin katlanamadığı yanlarım var. Bunlar hepinizin var, emin olun. Benim de var, emin olun. Kocama sorun, <laughs> kocam bugün anlatır. En iyi arkadaşlarıma sorun, takır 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 sıralar. Abime sorun, abime. Tekiz söyler hemen tık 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 söyler. Kızıma sorun, o bile söyler. Anne hep çalışıyorsun, hep çalışıyorsun. <laughs> Hep benimle oynamıyorsun. Hiç diyemiyor. Anne hep benimle oynamıyorsun. Ay ne yapayım arkadaşlar, kırk altı yaşındayım, barbicilik oynayamıyorum. <laughs> Tamam mı? Bakın mükemmel değilim. Anneyim, bunu kabul ediyorum. Mükemmel değilim. Çocuğumla barbicilik ve evcilik oynamayı sevmiyorum. Başka şeyler yapmaya çalışıyorum onunla. Kendimizi kusurlarımızla, hatalarımızla olduğumuz gibi kabul edelim ya. Yanlış olmaya hakkımız var. Bu kadar basit. Eksik olmaya hakkımız var. Yanlış olmaya hakkımız var. Beni en çok ne yoruyor biliyor musun? Bu yok göbeğim çıktı. Yok bak işte şunlarım sarktı. Ee, şimdi gö- gözlüğüm, bu eski gözlüğüm, yeni havalı gözlüğüm kırıldı. Tamirde eski gözlüğümü taktım. Yok göz kapaklarım düştü. Ay bunlar beni nasıl yoruyor biliyor musunuz? Çünkü böyle bir kalıp var ya, işte şöyle olacağız. Ya daha güzel duruyor, tamam, eyvallah daha güzel duruyor. O göz kapakları yapılacak, söyleyeyim, yaptıracağım onları, bak takıldım. <laughs> Ama yani keşke takılmasak, bütün kusurlarımızla kendimize olduğumuz gibi kabul edip sevsek. Ben bakıyorum, şimdi böyle bakıyorum kendime.
Ben seviyorum kendimi şu anki aynadaki görüntümü. Evet, şurası düştü. Evet, göz kapağım düşüyor. Ringim buradan parlıyor. İşte burada böyle tişört bilmiyorum ne kadar güzel. Yırtığı var hatta, görüyor musunuz onu bile bilmiyorum. Yayınım hiç mükemmel değil. İkinci sezon ilk yayını yapıyorum. YouTube yayınıma giremedim. Ne kadar heyecanlıydık ilk yayını yapıyoruz diye. Olmadı, geçti, bitti. Batsın o kalıplar, batsın o kalıplar diyor. Aynen öyle. Tamam mı? Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Keşke kendimizi olduğumuz gibi kusurlarımızla birlikte kabul edip sevsek. Eğer düzeltmek istiyorsanız kusurlarınızı, ki bu çok güzel bir şey. Ben kusurlarımı düzeltmek istiyorum. Ben kendimi terbiye etmek istiyorum. Ben sivri yanlarımı törpülemek istiyorum. Ben kusurlarımı düzeltmek istiyorum. Bunları düzeltmek istiyorsan önce onları kabul etmen lazım. Ama onları şöyle bir şefkatle ve sevgiyle kabul etmen lazım. Mesela e, bu pandemi dönemi öncesi bayağı sağlam kilo almıştım. Tamam, benim için sıkı bak. Avrupa Yakası dizisinde ben kırk yedi kırk sekiz kiloydum. Bu pandemiden önce elli yedi nokta altı kiloyum. Düşün, on kilo artı. Tamam mı? Girdim. Bir önce kendimi öyle bir sevdim, kabul ettim. Yapacak bir şey yok. Çocuk doğurmuşsun, kırk altı yaşındasın, çocuk doğurmuşsun. Aldım burada kocaman bir simit. Öyle bir sevdim, kabul ettim. Dedim ki ben dedim hani sevgiyle vücuduma daha iyi bakacağım bu pandemide dedim. Daha sağlıklı besleneceğim, daha çok seveceğim vücudumu dedim. Ona iyi davranacağım dedim ama hiç kızmadım o göbeğe. Hiç kızmadım o vücuda. Arkadaşlar beş kilo verdim. Ama gerekli sağlıklı beslendim, spor yaptım. Şimdi elli üç kiloyum. Daha da zayıflamayı düşünmüyorum zaten. Tamamdır. Yani önce kusurlarınla kendini kabul edeceksin ki o kusuru tedavi edebilirsin, o kusuru geçirebileceksin. Ya belki de o kusurun hiçbir zaman geçmeyecek. Buyurun, benim sol gözüm görmüyor doğuştan. Bu bir kusur ve o yüzden bazen yorulduğumda şehla oluyor. Bu kusurumla kendimi kabul ediyorum. Ve böyle seviyorum ve <laughs> gördüm de mi dalga geçiyorum, gülüyorum. Hem de yine göz öteki tarafa bakıyor. Nereye baktığı belli değil diyorum ve gülüyorum. Çünkü yapacak bir şey yok böyle. Ve böyle seviyorum. Ve o yüzden sizler de beni öyle seviyorsunuz. Daha çok şükür Allah hiç kimseden bununla ilgili bir şey gelmedi. Şimdi daha kilo meselesine geldik. Bak ne diyor? Ee, kendimi kilo vermeye nasıl ikna edebilirim? Şimdi kendinizi bir şeye nasıl ikna edebilirsiniz? Asıl mesele bu. Ufak bir uygulama yaptıracağım hepinize. Diyelim ki bir şey yapmayı çok istiyorsun. Şu şöyle olabilir. Ee, kilo vermem lazım. Sağlıklı beslenmem lazım. Spor yapmam lazım. İngilizce öğrenmem lazım. İşte üniversite okumam lazım. Şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Kendinizin üzerinde böyle uyguladığınız bir cümleyi alın. Sadece kilo vermem lazım değil.
Şimdi alın o cümleyi. Tamam. Şimdi söyleyin. Kilo vermem gerek. Kilo vermem lazım. Çünkü. Ve peşini doldurun. Kilo vermem lazım. Çünkü. Veya İngilizce öğrenmem lazım. Çünkü. Ben kendim için size örnek vereyim. İşte bir hafta oldu Bodrum'dan döndüm. Ofis açıyorum yeni. Artık canlı yayınlarımı rahat rahat bir ofiste yapacağım. Yanda kız uyuyor, burada koca uyuyor. Çocuğu uyuttum. Aman aman çabuk çabuk uyusun da canlı yayına yetişeyim diye size artık o dertlerim olmayacak, tamam mı? Ofisimde rahat rahat böyle televizyon programı formatında şarkılar, türküler söyleyeceğim. Konuklar alacağım size. Şahane canlı yayınlar yapacağız. Tamam mı? Ama e, şimdi nasıl bir telaştayım biliyor musunuz? Ofisin inşaatıyla uğraşıyorum. Bu evi yerleştiriyorum. Yazlığı zaten kapadım. Kız yeni okula başladı. O yüzden benim bir an önce hayatımı düzene sokmam lazım. Şimdi size yapıyorum egzersizi. Hayatımı düzene sokmam lazım. Çünkü böyle devam edersem yine burnout sendromu yaşayacağım. Çok yorulacağım ve işimi mutlulukla, sevgiyle yapamayacağım, zorlanacağım. Aynen bu şekilde şimdi diyorsunuz ki şunu şunu yapmam lazım. Çünkü tık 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 kendinize dürüst davranın. Tamam mı? Kilo vermem lazım çünkü bu halimle beni kimse beğenmeyecek. O yüzden daha çok incelmek istiyorum. Ya da bu halimle kendimi sevmiyorum. Ya da bu halimle çok sağlıksızım. İşte ne bileyim ben sigarayı bırakmam lazım. Çünkü üstüm kokuyor, karım beni öpmek istemiyor. Salladım. Bunu söylediniz. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Eğer gerçekten istersem kilo verebilirim. Eğer gerçekten istersem kilo verebilirim. Ben ne diyorum? Eğer gerçekten istersem hayatımı düzene sokabilirim. Şimdi o eğer gerçekten istersem ne kadar... Ne oldu? Ne hissediyorsunuz öyle söyleyince? Bir söyleyin bakayım. Eğer gerçekten istersem kilo verebilirim. Eğer gerçekten istersem hayatımı düzene sokabilirim. Eğer gerçekten istersem deyince şu an ne hissettiniz yazsanıza? Hemen hisleriniz değişmedi mi? Bir daha farklı, bir hafiflediniz değil mi? Bir umut oldu, kasılmadınız.